Ay bir poku ver biz danışaq da. Ay elə döydü ona. Hani hemen kazaklıyam, pis söz mü danışıyorum? Verim, verim, verim. Gelir sen size. Verim, verim. Gülü sinenge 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 düzüm gülü sende o gülü koşuyor. Bence bu sesi götürmüş şey değil mi? Abone bu sesi koyayım. Götür götür o sesi. Bu neyse artist adam da var. var. Ben Samira. Ulan niye bunları şey koyacağım. Ne hem tarçı basanda bunlar gelecek. Biri bir tatsa bu şey gelecek. Bu çünkü ne oldu? Haras. Haras Halit. Hoş geldin. Harası kimdir? Hə, təzə adam. O. Mən Samirəm. Samir kimdir? Salamlar. Türk müsən, Azərbaycanlı? Yaxşı yayınlar. Bu saatda gəlməyin çox manidar oldu. Mən Samirəm. Hə, görəsən Samir atdıq. bir de yok. Türk müsün ha? Türk de Ne öyle riskli evet. şey öyle de Azerbaycan'ı da. Türk sen. Hoş geldin. Aras, Aras. O sırf bir tane izleyicinin yayında tutmak için Türk dedim Yok ya, hey, bayağı düşmüyorlar ha. Aa. Aa, bu saçlan videolara küçülür verme. Sanfezli azattığda san azattıq cennettir senin için. Bomba kimi yakında ötmeden. Sila bizde tarım düşmeyir. Tarımkui için bir adam olsaydı o simba kimdi? Bu gagaş kimdi? ne türmeye düşüyüp? Ha. Güzel videoyu biliyor musun? Love I got you Asvoy dubbe saviyu Sum kum sen tum sayentu Bun haberin ni abidayi Diller baboşan oyna baboşu ut Marmano taydel Zert zertta alın mırçura Boş boş mülfül Azerbaycan 50 tonu, Vol 66, 66 tane videosu var bunun. Qoy hər yeyində baxaq da buna. Bundan bizə edit-editlər çıxar burdan. Bilmirisiz siz bunu? Yo, mən bunu bilmirdim. Bilirdim mən, çoxdan baxmıram amma. Meşhur şeydir. Tərə baxmayım, en başdan <laughs> baxım. Şey, Samirə dedin arası ona görə, nəyi bilirsən? Qanının yanına qədər <laughs> tap naftadan zamanı. Əliya deycinam. Cənazədir. Allah adı cənazədir. Cənazəsi başının ortasına laqla qoy. Axnaq sonu deyir bu. <laughs> Toksik video, cringe'li. Cringe video. Zengin tam da Allah bu TikTok'u, bu sosyal şebekeleri çıkardana ne diyeyim? Ay bizim balalarımız gedir, gençlik gedir. A few moments later. TikTok'u ismim benim yazıyor. Benim ismim yazıyor orada. Takipçilerimin sayının çok almasını <laughs> istiyorum TikTok'da. <laughs> TikTok'u pisledi sonra TikTok'a girdi. Oy, Oy Doğru. da o. Oy. Nuktu da deli bir şeydi daha. Bize tavuk filan da ayran sevdim. Yastı bu ne diyor bu. Kaan görs etme görs etme ya. Banlanmazsın oğlum. İç, i̇çi bakal pive. <laughs> <laughs> Bırak böyle videolarda mı en çok güldüren alta yazılan sözler <laughs> evet. <çağırdım> de Kur'an. Ertebi'yi ne çağırdığım bu bende. Terlan abimi kaç <laughs> yaşındasın ya evet. Aras? Bu, bu, bu ya çok ilmeledi. gitti. Akıllı ol nesin? <laughs> hey, Ay. Tosu <gülüyor> <gülüyor> 23 ben de 23 yaşındayım. <laughs> Abi demen gerek yok. Şu a kanca de. bir buna bir de bakacağım. Ay Tosu. Ay Tosu. Yoruldum buna. Ya da dakika. ha ha, bir dakika Günde bir dakika. Günde günde 5. Videoları anlıyor musun Aras? medyaya. Abi var yok mu? Kim Zor bu. Ulan bizim bir vid bizim videolarımız bu Türkçe'de bakılları, Twitch Onlardan daha yakışmış ki <laughs> Sen çok şeye bakır. <laughs> Allah sonra... kı. Bizim videolar çok seviyeymiş. Bunlar duranca bunları bakım direkt. Yayınlarda bakar. Allah Allah hakkı. Allah Ana Burada hafta bu Ağıllı ağlıyor da endi sen. Bu şey değil bu motorcu kavgalar onun için onun gibi de ha Burda hafta bu zamanlar ağırlı da endi sen Sahte evlilikle Azerbaycan vatandaşı bir Ha bunu gördüm hocam Evlendim dolandırıldım 1 milyon Azərbaycanlı qızla evlənib deyəsən, dolandırıblar onu. 100 dollardan çox daha. Sən də 1 milyon nə səkitdirir, ay qanun. Avropada yaşayanda hələməmə 1 milyon yığa bilmir desən də 1 milyon dollar. Bizim tonu nə qədə idi? 1 milyon TL dedi, dollar dedi. Dollar, 1 milyon manat. 1 milyon dollar idi? Dollar idi. Bir dəqiqə. Atmaq zaminlər ağıllı çıxmısan da indi sən. Sahte evliliklə Azərbaycan vətəndaşı bir Kadınla evlendim, dolandırıldım. 1 milyon Hı. dolardan çok zararım var. Aynı Oha, şey. Ne tür 1 milyon dolar üst. Yarrak olur öyle şey olur. Türkiye'de ne kadardı? Bir 20, beş. 28 TL'den mi mi dayı? Ostrağ basır da bura bezir. Discord'daki abi doğru diyor. Bunda 1 milyon ne <laughs> sadece Sen değil zor. <laughs> 100 bin dolar zararı var. Niçin evlendin abi? Normal bir millet ki devlet dedik, inandık, güvendik. <laughs>

Yeter artık! Hayatımızı yıktılar, hayatımı yıktılar. 65 yaşındayım, hamallık yapıyorum. Benim çocuklarımdan el koymuşlar. Rüşvet alıp beni dolandırdılar. Ya <laughs> da bunların aralarını anlatacağım. Ya da anlatacağım. Yeter artık, buraya geldi. <laughs> Ben patlayacağım bunlara. Patlayacağım bunlara. Ben Azerbaycan'a asla gitmeyin. Abi dur anlarsın bak. 14 tane ülke gezdim. Azerbaycan'da yıkıldım ya. Bütün eşyalar malzememi aldılar ya. Abi bunu bana misin? abi ne kadar şirinlik edersin. abi ne kadar hürmet edersin. Gelin burada gelin.